Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talipleri, bu dersimizde harflerin okunmasını sağlayan işaretleri yani harekeleri göreceğiz inşallah. Daha önceki derslerimizde 28 Kur'an harflerinin isimlerini başta, ortada ve sonda nasıl yazıldıklarını görmüştük. Değerli kardeşlerim, harflerin okunmasını sağlayan işaretlere hareke denir. Bunlar fetha yani üstün, kesra yani esre ve damme yani ötre olarak isimlendirilir. Harflerimizi okumaya geçmeden önce bilgilendirmemizi yapalım inşallah. Daha önceki derslerimizde demiştik ki 28 Kur'an harfinin 21 tanesi yani bu siyah olanlar incedir. 7 tanesi yani bu kırmızı yazılmış olanlar kalın harflerdir demiştik. Bu harekelerle bu 28 harfi seslendirirken ince ve kalın harf ayrımını iyi bilmemiz bizim için önemlidir. Nedenini açıklayalım. Fetha yani üstün harekesi 21 harften birisine geldiğinde E sesiyle okuturken 7 kalın harften birisine geldiği zaman A sesiyle okutur. Kesra yani esra harekesi 21 ince harften birisine geldiğinde İ sesiyle okuturken 7 kalın harften birisine geldiği zaman I'dan İ'ye doğru meyilli bir sesle okutur. Damme yani ötre harekesi de 21 ince harften birisine geldiğinde U ile Ü arası bir sesle okuturken 7 kalın harften birisine geldiği zaman direkt U sesiyle okutur. Birazdan bu harfleri okurken de bahsedeceğim inşallah. Bu 21 ince harften bir tanesinde özel bir durum var. O da Ra harfidir. Ra harfi esasında ince olmasına rağmen üstün ve ötre geldiği zaman A ve direkt U sesiyle okutur. Esre geldiği zaman direkt ince bir şekilde İ sesiyle okutur. Tecvidde de zaten bu harf hükmü ra olarak ayrı bir kategoride incelenir. Peki üstün, esre ve ötre nasıl bir şekildedir? Çok basit. Bakın üstün harekesi harfin üstüne geliyor. Adı üstünde düz bir çizgi olarak. Esre harfin altına geliyor düz bir şekilde. Ötre ise sanki böyle virgül gibi harfin üzerine geliyor. Onu çok kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Şimdi bu 28 Kur'an harfini ince ve kalınlıklarına dikkat ederek okuyalım. E, I, U, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, H, Hu. Sıradaki harfimiz kalın. Bakın kırmızı yazılmış. Nasıl yapacağız? Üstün geldiğinde A sesiyle, esre geldiğinde I'dan i'ye meyilli bir sesle, ötre geldiğinde direkt U sesiyle. H, H, Hu. Bakın kesinlikle H şeklinde okuyamayız. I'dan i'ye doğru bir meyilli sesle okuyoruz.
Tekrar ince harfimiz geldi. D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru. Ra harfini özel olarak ele almıştık. Az önce bahsetmiştim. Ra harfi ince bir harf olmasına rağmen R olarak okunmaz, Ra olarak okunuyor. Esre olduğunda ince, ötürü olduğunda tekrardan kalın okunuyor. Bu sadece Ra harfi için geçerli bir durumdur tabii ki. Z, Z, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Zi, Zu, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Zi, Zu, F, Fi, Fu, Qa, Qi, Qu, Ke, Ki, Ku, L, Li, Lu, M, Mi, Mu, N, Ni, Nu, V, Vi, Vu, H, Hi, Hu, Y, Yi, Yu. Evet değerli kardeşlerim, bir sonraki sayfaya geçtik. Bu sayfada alıştırmaları göreceğiz inşallah. Önce harf harf, sonra da bütün bir şekilde bu kelimeleri okuyalım inşallah. Dikkat etmemiz gereken en önemli husus hangisi ince, hangisi kalın, ona göre seslendireceğiz inşallah. Bakalım. Ra, Z, Ka, Razaka. Ra, C, A, Raca'a. Ka, Ra, E, Qara'e. Za, Ra, B, Darabe. Za, H, Ra, Zahera. Y, D, K, Yedeke. Bakın bu kelimemiz hepsi ince. O yüzden E sesiyle okuduk. Ra, F, A, Rafa'a. Sa, B, Ra, Sabera. Mesela Sad harfi kalın, B harfi ince, Ra harfi üstünlü olduğu zaman kalındı. Ş, Hi, D, şehide.
A, mi, le, amile. Se, mi, a, semi'a. Ha, mi, de, hamide. Fe, ri, ha, feriha. E, mi, ne, emine. Da, fi, ka, dafika. Da harfi kalın, F harfi ince, Kaf harfi kalın. Dolayısıyla A, I, A sesiyle seslendirdik. Sa, I, D, sa'ide. Ru, su, lu, rusulu. Hu, lu, ku, huluku. Ku, tu, bu, kütübü. Su, lu, su, sülüsü. Ku, ti, le, kutile. Su, i, le, suile. Fe, hu, ve, fehuve. Vav harfini okurken dudağımızı öne doğru götürmeyi fe, hu, ve şeklinde fehuve, fehuve şeklinde okumaya gayret edelim. Sa, me, du, samedu. Zü, ki, ra, zükira. Gu, fi, ra, gufira. Me, ra, du, meradu. Cü, mi, a, cümi'a. Evet değerli kardeşlerim, harekeler konusunu görmüş olduk. Alıştırmalarımızı yaptık. Tekrardan söylüyorum. Okurken hangi harf ince, hangi harf kalın, buna hususen dikkat etmenizi sizlerden istirham ederim. Rabbim hepinizi muvaffak eylesin. Hepimizden razı olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz değerli dostlar.